Merhabalar arkadaşlar. Bakın ben yine nereye geldim. Bu sefer gerçekten tam bir çiçek cenneti diyebilirim buraya. Yıldız çiçeklerine bakın. Küpeliler, cam güzelleri. Ne kadar güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Yenilemişler, yeni stokları güncellemişler. İstediğim sardunyaların türleri de mevcut burada.
Ne kadar güzelmiş öyle.
Şunların güzelliklerine bakın. Ben susayım şöyle size sadece çekim yapayım. Gayret çiçeğiymiş bu. O kadar güzel arkadaşlar.
Oradaki hanımefendi anneanne diye sesleniyor ya.
Olabilir.
Bakın şunların güzelliklerine. Çok da kalabalık. Çok ses de yapamıyorum. Cam güzelleri. Bakar mısınız? 20 liraymış cam güzelleri arkadaşlar. Sardunyalar da 20 lira. Büyük saksılar 48,5. Yine aynı şekilde. Şu sardunyalara doğru gidelim. Şunların güzelliklerine bakar mısınız ya? Artık balkonumda yer kalmadı arkadaşlar. Burası Bahçe Market, Ali Beyköy'de. Belediyeye ait bir yer. Daha önce de söylemiştim. Benim istediğim sardunya türü şu. Bakın. Şundan çok istiyordum. Bende vardı da hani kurumuştu ya, kurtarmaya çalışıyordum onu.
Gelmiş. Stokları güncellemişler. Geçen geldiğimde çok fazla bir kalmamıştı burada. Sakız sardunyanın güzelliğine bakın. 20 lira arkadaşlar bunlar. Belki bir tane sardunya alabilirim. Aslında ben buraya saksılarımı koymak için aparat tarzı bir şey almaya gelmiştim ama onları da bulamadım. Bitmiş galiba. Şu tarafta da begonviller var. Oraya da gidelim. Burada da begonviller var arkadaşlar, bakın. Şöyle şuradan girip kasaya gidiyorsunuz. Ceylan gözlerine bakalım. Bende olmayan bir renk var mı burada? Hemen hemen hepsi var. Ceylan gözü sardunya ne kadarmış ona bakayım. Fiyatı da yazmıyor üzerinde ama şunda yazıyor. 24,5'muş. Bakın şöyle geniş açıyla göstereyim size. Böyle arkadaşlar. Mine çiçekleri, papatyalar. İnsanlar da geçiyor, çok sesli konuşamıyorum. Bakın şöyle. Harika çiçekler var arkadaşlar. İçeride de kaktüs ve sukulentler var. Böyle arkadaşlar işte. Ben şimdi farklı bir şey görürsem yine çekmeye devam ederim. Şurada da karanfiller var. Evet arkadaşlar, yine ben böyle güzel bir sardunya aldım. Bundan bende vardı ama kurtarmaya çalışıyorum. Onu dayanamadım. Bir tane daha aldım. Şurada da topraklar falan var. Şöyle. Burası da dışarısı işte. Böyle şu taraflara doğru gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.